Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yağmur bugün ne yapıyoruz?
Ben de burada.
Babama kışkırtma yapacağız arkadaşlar.
Ben, ben de burada anne.
Evet sen de buradasın kızım.
Ben yağmuruna dönüyorum.
Arkadaşlar. Evet yanındasın. Arkadaşlar bugün Yüksel'e Yağmur'un bacağı kırıldı şakası yapacağız arkadaşlar. Yüksel şu an dışarıda birkaç saat oldu zaten şu an akşam gelmek üzere ama ben tabii onu aradım.
Anne anne. Aa, anne anne.
Heh.
Dumarcam dedi.
Evet, evet anneciğim.
Ben düşürdüm anne baba.
Bir dakika Yaprak. Ben şimdi arkadaşlara videoyu anlatacağım. Ondan sonra sen konuşursun. Arkadaşlar şu an akşam oldu zaten. Yüksel gelmek üzere. Birkaç saattir dışarıda. Bizim evimizde de düşündük ne yapabiliriz? Sargı bezi vardı.
Aşağı derdik biz artık.
Ve biz de şaka yapalım dedik.
Böyle sardık. Güzelce ne görüyorsunuz değil mi? Sargı bezini de sardık. Güzel güzel.
Bir daha
Evet çok güzel oldu.
Yağmur.
aşağı derdik.
Şimdi birazdan baban gelmek üzere.
Bir daha aşağı.
Sakın çaktırmıyorsun tamam mı?
Tamam.
Ma.
Bacağını ağrıyormuş gibi yapıyorsun. Babanı kandırıyoruz tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ben nerede ilaçlar da getirdim. İlaç da hazırladım şimdiden.
Tamam.
Yalandan ilacı da göstereceğim ona. İşte hastaneye gittik geldik falan filan diye babanı kaldıracağız. Bakalım ne yapacak baban ne tepki verecek. Ee, Yağmur baktım baban çok şey yapıyor. Bırakırız şakayı tamam mı kızım?
Ama
Tamam.
Olur mu? Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi.
Babanı bekleyelim bakalım ne zaman gelecek.
Tamam.
Arkadaşlar Yüksel'i aradığımda normalde 15 dakikalık yolu kalmıştı ama yarım saat oldu hala piyasada yok.
anne düşüyor.
Ben şimdi geldiği zaman bir de onun stresini yapacağım ona.
Babaanne.
Bakalım ne yap...
Anne
Geldi arkadaşlar geldi tamam sessiz Yağmur dikkatli ol.
Zeynep.
Gel Yüksel gel salona gel.
Neredesin?
Gel salona gel ya.
Aa!
Biz buradayız sen neredesin Yüksel ya?
Zeynep. Ne oldu kızım çocuğun ayağına? Yağmur.
Bacağı yağmur düştü.
Baba bacağım kırıldı.
Bacağın kırıldı.
Evet banyoda duş alırken kırıldı.
Annen nerede? Sen neredeydin Zeynep?
Evdeydim Yüksel nerede olacağım?
Kızım nasıl oldu?
Ya Yüksel çocuk banyo yaptı. Banyodan çıktığında yerler ıslakmış, ayağını kaymış düşmüş. Ben de yaprakla ilgileniyordum ne yapayım yani. Yaprak da e, biliyorsun banyoda çok uğraşıyor diye sokmadım banyoya. Ondan sonra bir bağırtısına gittim zaten.
Ee?
Bayağı güm diye ses çıktı.
Kızım iyi misin?
Ondan sonra
Ee?
İyiyim iyiyim.
baktım ağlıyor yerde ağlıyor. Ben- Ben de şaşırdım elim ayağıma dolandı ne yapacağım sen yoksun seni arıyorum telefonu açmıyorsun sinir oldum zaten.
Aşkım yoldaydım ya.
Sen kaç saat oldu bir sabah gittin akşam geldin be Yüksel.
Ama ne yapayım Zeynep trafik var. Çıkış saati ya, o iş, herkes işten çıkıyor. Ağrı kesici bunlar.
Of ağrıyor
E?
Aradım.
Anne verdi bunu
baba bacağım ağrıyor.
Ambulans aradım ne yapayım?
baba.
Dur kızım dur dur dur.
Dur Yağmur dur ya.
Kırık mı var çatlak var anlamadım.
Ya ne bileyim ben de anlamadım.
Kırık.
Bir kırık dediler, bir çatlak dediler, bir sardılar. Anlamadım yani bir şey anlamadım Yüksel. Şu ilaçları verdiler
Bu da da arı baba.
Elleme.
ağrı kesici diye. Bunları kullanın. Bir ay dedi böyle kalacak dedi alçı içerisinde şeyde
Ya kızım nasıl yani?
Yok artık.
dedi. Ne yok artık öyle demedim
Film.
Ben bir ay böyle bekleyemem ki.
kızım sen orada değil miydin?
Dur bir dakika dur anlayamadım ben Zeynep.
E kızım senin yanında söylemedi mi doktor?
Bir saniye şimdi ya.
Hı.
Kırık var çatlak var. Film çekmediler mi kızım ya?
Aşkım çektiler de doktor da çok böyle şey genç bir çocuk artık yeni mi stajyer mi nedir anlayamadım ki kimse yok diye bir şey de diyemedim.
Ben ne oldu ya?
De, aldılar alçıya böyle dediler ki bir ay kalsın şu ağrı kesicileri kullansın bir ay sonra çıkaracağız dediler ya. Güvenemedim yani seni kaç kere aradım sen niye açmıyorsun o telefonu kaldım strese girdim ya bu çocuk var yanımda.
E nasıl götürdün peki nasıl götürdün?
Ambulansı aradım nasıl götüreceğim ben nasıl götüreyim arabam var bende aldın götürdün arabayı.
Ağrıyor mu kızım?
Ağrıyor baba.
Sabahtan beri ya.
Elleme.
Tamam tamam dur kızım.
Yüksel sen de elleme ya.
Dur bir dakika şimdi. E, kızım yani e, kırık ya da ne bileyim kesin bir şey söylemediler.
Ağrıyor tabii.
Net bir şey söylemediler mi yani?
Aşkım bir dedi kırık. Önce dedi ki çatlak.
Söylemediler, söylemediler.
Sonra dedi ki kırık. Ben, ha, ben bir çocuğa çok şey yapamadım ya.
Neresinde peki? Neresinde? Kırık neresinde dedi.
Tam şu şeyde bileğin üst tarafında.
Bileğin üst tarafında.
Evet, evet.
Of kızım ya.
Bak sakın dokunma ağrıyor.
Ağrıyor mu kızım?
Hayır sabahtan beri.
Evet
Yüksel bir de şöyle
Çok mu ağrıyor?
ağrıyor. Çok ağrıyor.
Hayır bir de bir şey değil. Ağrı kesici verdim tamam mı? Bir de ağrı kesici istiyor.
E,
Ben nasıl vereyim anlatamıyorum ya.
olur mu kızım hiç öyle şey ya? Doktor ne dediyse o şekilde kullanacak.
Bir de mideni mi yıkayalım yani?
İstemiyorum.
E bir şey söyleyeceğim kızım ya. Keşke bunu şey yapsaydınız Zeynep.
Ne yapsaydık Yüksel?
E, madem ambulansla getirdiniz kızım şey yapsaydın yatağına koysaydınız yatağında dursaydı. Nasıl götüreceğiz oraya?
Ya Yüksel bu sefer senin kızına laf anlatabiliyor muyum? Benim orada televizyon yok canım sıkılır. Burada oturacağım hepiniz buradasınız ben orada tekim.
Anladım neyse tamam.
Girmedi odasına ne yapayım ben de buraya getirttirdim. Daha yolda onun hesabını yapmaya başladı bana.
Ya Zeynep olmadı burada yatsın. Bugün burada yat olur mu kızım?
Ya olmaz baba öyle şey. Ben yatağımı istiyorum. Yatağıma alıştım.
Ama ben şimdi nasıl taşıyacağım ki Zeynep bunu yatağına?
Sen alamaz mısın?
Nasıl alayım ben seni yatağına
Bilmiyorum.
Sırtına bir şey
Yağmur?
Bilmiyorum.
ne bileyim. Ya da sen tut ben tutayım.
Çok ağır var mı?
E, elleme diyorum sana.
Ay Yüksel zıplatma kızı ya.
Tamam oynatma ayağını oynatma tamam. Neresi ağrıyor kızım? He? Neresi ağrıyor?
Komple ağrıyor işte baba.
Of ya aksiliğe bak ya. E kızım sen niye madem banyoda neden anneni beklemiyorsun? Biliyor musun yani?
Ya yaprak huysuzluk yaptı Yüksel. Yaprağın yüzünden biraz da aslında.
Yani haberlerde o kadar duyuyoruz. Duştan çıkıyor, ayağa kayıyor, düşüyor. Allah göstermesin.
Halbuki ben oraya paspas...
Kafasında mafasında bir şey yok değil mi bunun?
Yok yok kafasında yok da.
Yok baba.
He?
Şey oraya paspas koydum.
E
Acele etmiş. Niyeyse bilmiyorum. Telefonu mu çaldı? Ne oldu kızım sen niye acele ettin?
Telefonum çaldı anne.
Aferin sana. Ben sana demiyorum.
Arkadaşım aradı.
Aferin bak arkadaşın yüzünden başına ne geldi.
Bak bak bak.
Ya elleme diyorum ya sana.
Tamam kızım el.
Ya
Niye elliyorsun?
Kızım tamam dokundum sadece.
Kaç kere dedim ya.
Tamam tamam tamam.
Yeter.
Tamam dokunmuyorum ya dokunmuyorum. İyice sinirlendi bu da. Zaten sinirliydi.
bilmiyorum şimdi onu düşün.
İyice asabi oldu yani şimdi.
Hayır şimdi şeyin stresine girdim. Nasıl yatakta bu kız nasıl yatacak nasıl ya?
E bir şey söyleyeceğim.
Dur şu bir tane yastık koysan altına ya.
Rapor falan aldın mı?
Üf.
Rapor aldın mı sen peki? Okula nasıl gidecek bu çocuk?
Almadım raporu Yüksel ya.
E
Ben diyorum ya bugün kafam allak bullaktı böyle var ya.
Yağmur dur kızım.
Dedim artık yani sen gelirsin şey yaparız dedim ya.
Dur.
Bir daha götürmek gerekirse götürürüz yani ne yapayım.
Yavaş yavaş kaldıralım dur. Dur.
Of.
Of of.
Ağrıyor mu kızım? Tamam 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 bırak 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 bırak.
Tamam. Bırak bırak.
Tamam dokunmuyorum dokunmuyorum.
Bırak.
Ve ne yapalım biliyor musun? Bence biz yarın başka bir doktora götürelim.
Götürelim ben diyorum ya ben hiç böyle
Başka hastaneye götürelim. Yani
Ya anne doktordan doktora bir hal oldum ya yeter.
iyi de kızım tam teşhis koyama bir annen çatlak diyor, bir kırık diyor. Anlamadım ki ben de yani. Nasıl bir doktora gittin?
İstemiyorum ben doktor falan istemiyorum. Doktor falan istemiyorum. Ben bu evde durmak istiyorum.
Tamam tamam. Tamam tamam kızım sen sakin ol. Tamam sen sakin ol. Anlıyorum seni. Tamam.
Onun da canı yanıyor Yüksel.
Sen merak etme.
Canı yanıyor o yüzden.
Yarın yarın özel bir ambulans çağırırız tamam mı Zeynep? Bunu buradan alırlar bir şekilde tamam mı? Yumuşak bir şekilde sedyeye koyarlar öyle gideriz tamam mı kızım? Yani çünkü anne hangi nasıl bir doktora götürürse bir kırık bir çatlak olmaz yani. Ya kırıktır ya çatlaktır Zeynep bu. Ne demek teşhisini koyamadılar?
Ne bileyim Yüksel vallahi bilmiyorum yaprak bir yandan bağırıyor.
E alt.
Aşkım bak yaprak bir yandan bağırıyor. Korktu bu ağlayınca yaprak da korktu. Onu sakinleştiriyorum bir yandan. Doktorun söylediğini hiç anlamadım zaten yaprağın ağlatısına. Bunun ağ, yaprak yağmur ağlıyor bir yandan. Yani böyle var ya seni aradım sen açmadın onun stresine girdim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya tamam tamam tamam.
Durmasam anne bana düşmanı.
Kızım merak etme. Hı.
Sen de mi düştün? Yaprak da düşmüş.
Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar kalacak peki? Öyle bir şey
Mara da
Bir
değil mi sana?
düştü.
ay, bir ay kalacak.
Anne bana
Bir ay böyle mi kalacak?
Anne ben bir ay bekleyemem böyle.
babamı düştü.
Ne yapalım kızım?
Anne babamı düştü.
Kızım, yani ayağında kırık varsa tabii ki bekleyeceksin.
Bana düştü diyorsa.
E nasıl derslere gireceğim ben?
Babamı düştü.
Evet anneciğim, evet.
Kızım derslere nasıl gireceksin? Bilgisayarla artık canlı derse gireceksin yani başka bir şey olacağı yok. Okula gidemezsin bu ayakla.
Hayır bir de çocuk sürekli elliyor, o bağırıyor. Yani bugün var bugün kabus gibiydi Yüksel ya. Allah aşkına bir daha o kadar uzağa gitme ya.
Yaprak şöyle uzak dur kızım. Şöyle kenara dur elleme tamam mı ayağını? Ablan ayağını elleme tamam mı kızım?
Şimdi parmağına bir baksana Allah aşkına ya.
Tamam.
Sabah parmağını oynatamıyordu ya.
Oynat bakayım parmağını kızım oynatabiliyor musun?
Oynatamıyorum ki acıyor.
Kızım o zaman burada kırık mı var acaba ya?
Ya bilmiyorum Yüksel.
Çatlak değil bu kırık o zaman.
Vallahi bilmiyorum kafa yiyeceğim ya. Sabahtan beri naz mı yapıyor anlamadım yani gitti.
Bak şurası da şey oldu bak.
Vallahi billahi ya.
Bak şurası da çizildi.
Tamam sen merak etme kızım iyileşirsin. Ağrı kesicilerin de var zaten doktor vermiş.
Ya ben hiç sevmiyorum onları.
Mecbur içeceksin.
Hiç sevmiyorum.
Kızım ağrısı daha mı iyi? Mecburen ilaçlarını içeceksin.
Ay bize de doktorun yanına tutturmuş. Bana diyor e, şurup ver, tatlı şurup ver. O ağlamanın içerisinde bir de o var.
E ne yapsın acısını indirecek diye çocuk ilaç istiyor.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya bugün dedim bugün bir atlatsam yani dedim ya. Bir atlatsam yani.
Ben nasıl uyuyacağım? Nerede uyuyacağım?
Kızım e,
Yüksel sen bir onu kucağına alsana. Kucağına al götür Allah aşkına ya. Lütfen ben çok daraldım şurada rahat rahat oturacağım.
saat zaten geç oldu kızım olur mu? Hem de dinlenmiş olursun. Ne dersin?
Hadi Yağmur baban seni alsın kucağına.
Ama sıkılırım.
Bir şey olmaz kızım zaten geç oldu ya.
Neyse tamam.
Sen artık yatacaksın hadi babası al götür onu Allah aşkına.
Zeynep ben tek başıma götürebilir miyim bilmiyorum ki.
Heh.
He?
Bir dene bir dene bir şey olmaz.
Sarıl sen boynuma elini boynuma at. Ayağını uzat. Şu ayağını, şu ayağını kaldır ayağını altından. Şunu da ver.
Of of dokunma dokunma tamam bunu da yapma bunu da yapma.
Ne oldu ağrı mı girdi kızım?
Bunu da yapma.
E o zaman orada yatacaksın Yağmur. Onu yapma bunu yapma adam ne yaptı sana ya?
Anne ben
Dur kızım dur. Ben biliyorum Zeynep dur.
Ne yapacaksın?
Sen al şu ilaçları bir dakika. Dur bir dakika. Yastıkları ver bana.
Yastıklar sende.
Şunu al buradan. Şunu al buradan.
Yaprak ver yastıkları babana. Al kızım.
Şunu al buradan. Sen merak etme yavrum. Şimdi ben sana.
tek isteğim şu acının dinmesi tamam mı?
Dur kızım dur.
E dikkatsiz olunca böyle oluyor işte yavrum. Ne gereği var bu kadar acele ediyorsun?
İşte annen, anneni bekleyeceksin.
Telefon çalarsa çalsın.
Niye kızıyorsun? Niye kızıyorsun bana?
Şş, tamam annene kızma.
Niye kızıyorsun?
Annene kızma dur.
Ama ben sana kaç kere söyledim şu telefon çalınca telaş yapma diye.
Dokunma diyorum sana.
Tamam tamam. Yavaş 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 şimdi. Şöyle uzan, şöyle uzan kızım.
Nasıl yüksel ayağını tut o nasıl dönsün?
Dur kızım ya alacağım zaten. Dur. Şimdi elleyince Zeynep kızıp bağırıyor onun için diyorum. Kendi başına yapsın.
Ama tutacaksın yani.
Of.
Dur dur dur.
Şöyle şöyle. Heh, uzan.
Ay Yüksel yukarıda kalsın ayağı sakın indirme Yüksel.
Ah, ah, acıyor.
Dur dur. Dur.
Yaprak ver şu yastığı ver babana yaprak.
İndir.
Al al al.
Tamam.
Ay ayağım geldi
Dur.
Anne!
ya.
Ben yapmadım. Annen yaptı.
Anne!
Annen yaptı.
Özür dilerim özür dilerim özür dilerim ay.
Tamam tamam.
Ay.
Tamam. Yani Zeynep yaptığın iş mi senin? Çocuğun ayağının üstüne atıyorsun bir de ya. Kaldı kızım ayağını.
Ya dokunma diyorum sana.
Tamam tamam kızım merak etme.
Acıyor.
Tamam neyse bugün orada yatarsın artık. Artık kalkana kadar burada yatarsın Yağmur.
Ya anne yatamam ben burada anlamıyor musunuz siz?
Tamam merak etme.
Birisi benim yanımda dursun.
Tamam ben de tekli koltukta kıvranır yatarım.
Merak etme.
Ne yapayım yani?
Tamam merak etme. Biz buradayız kızım.
Seni yalnız bırakmam.
Biz buradayız merak etme. Yalnız bırakmayız kızım seni. Öyle şey mi olur yani?
Ay şu bir, bir ay yani geçsin bir an önce. Allah'ım ya Rabbim ya. Üf.
Tamam. Dur ben bir elimi yüzümü yıkayayım ya Zeynep. Böyle geldim direkt girdim var ya eve.
Sen sen var ya.
Of var ya gerçekten moralim bozuldu şimdi ya.
Ya ne yapalım işte. Kaza. <laughs> Arkadaşlar Yüksel kahroldu kahroldu. Yağmur bak arada sırada böyle şey yapıyorsun. Lütfen iyi ayarla kendini tamam mı? Şey verme babana sakın. Birazdan Yağmur baban geldiğinde ben diyeceğim ki ya Yüksel diyeceğim. Çok böyle şey görünüyorsun. ee, bir su bile içemedin. Yağmur kalk kızım babana su getir diyeceğim. Sana kalkacaksın. Tamam anneciğim hemen getiririm tabii diyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Bakalım ne yapacak Yüksel.
Tamam dur. Hadi.
Dur dur geliyor. Ya kızım ya of. İşte kaza böyle.
Sen o yastığı neden attın bana? Onu söyle.
Anneciğim ben bilerek atmadım ya. Ay.
Niye attın o yastığı?
Görüyor musun Yüksel bana diyor ki yastığı niye attın niye attın?
Tamam kızım ya bilerek atmadı.
Bilerek attı.
Bilerek atmadı kızım niye bilerek atsın ya?
Telaş yaptın değil mi Yüksel? Öf.
Moralim bozuldu şimdi çocuğu böyle görünce ya Zeynep.
Çok mu? Dilin damağın kurudu değil mi?
Aynen öyle.
Yağmur kız.
Yapma kızım vurma vurma.
Yağmur.
Vurma.
Yağmur.
Efendim.
Kalk kızım babana bir bardak su getir hadi anneciğim.
Ne diyorsun sen Zeynep? Ne saçmalıyorsun ya?
Tamam kalkayım.
Hemen kalk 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 babana su getir.
Kızım ne yapıyorsun sen? Ayağının üstüne basma.
Şöyle kalkayım. Aa, şöyle koşayım.
Aç kızım aç. Aç göster kırığını çatlağını neyin varsa babana göster.
Oha yani ya size. Oha diyorum başka bir şey demiyorum ben size ya.
Neyse neyse tamam yeter yeter. Baba, baban
Yuh yani ya. Yuh diyorum kızım size ya.
Sen neredesin sabahtan beri?
Yuh diyorum ya.
Sen onu söyle. Sen onu söyle.
Baba şuram ağrıyor bir de buram ağrıyor.
Kızım yapılacak bir şaka mı şimdi? Ne kadar üzüldüm ben.
Valla gayet yapılacak şaka Yükselci.
Ne kadar çok üzüldüm kızım ben.
Öp babanı öp baban çok üzülmüş kızım.
Niye böyle bir şey yaptın kızım?
Test etmiş oldum babamı.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ya baba sana şaka yapmak istedi canımız.
Ama böyle
Yağmur dedi ki anne bacağım kırıldı şakası yapalım. Babam korkar de, dedi. Ben de tamam dedim. Olur yapalım dedim öyle.
kızım böyle sağlık üzerine şakalar yapmayın ya.
Yüksel senin en çok seni en çok vurduğumuz nokta bu olduğu için valla sağlıktan gidiyoruz.
Vallahi üzüldüm yani. Gerçekten çok.
Kusura bakma Yüksel yani.
Kimin fikriydi bu? Senin fikrin miydi yani?
Yağmur'un fikriydi. <laughs> Yağmur git git bir bardak su getir babana. Bir şey söyleyeceğim. Senin sevinmen lazım kızın sağlıklı olduğu için. Sevinmedim.
Ya sevindim de moralim bozuldu Zeynep. Üzüldüm çocuğa.
Şu tarafa doğru konuş. Bu tarafa bana doğru değil.
Nereye konuşayım?
Şu tarafa doğru konuş. Şurada bak. Görüyor musun?
Merhaba arkadaşlar. Vallahi şakalarını yedim arkadaşlar.
Selam.
Vallahi kötü bir şaka yaptılar bana ama bunun öcünü alacağım. Alacağım hem de fena alacağım arkadaşlar. Şuraya bak nereye yerleştirmiş ya.
Yerleşi ne yapayım Yüksel görünüyor her tarafta.
Arkadaşlar emin olun bu şakanın altında ben kalmayacağım. En kısa zamanda ikisine de yapacağım şaka fena olacak. Yani bu, bu şakayı unutun.
Ya Yüksel.
Bunun kat kat fazlasını yapacağım bunlara.
Al.
Su getirdi kızın sana al iç.
Al.
Al işte biraz kendine gel. Otur kızım otur.
Al yavrum sen var ya.
Otur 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 otur.
Aa anne.
Var ya bir an yağmur kahkahayı patlatacak zannettim bir ara var ya. <laughs> Çok korktum.
Al şunu al. Neyse. Ben gidiyorum ya.
Hadi hadi. Yağmur kapanışı yap kızım sen de.
Baba. Ayağımın şurası çizilmiş de.
Yağmur döverim vallahi seni.
Görüşürüz arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.